Kardeşim, 3 kişi değil.
Öyle konuşmadık mı dün Orhan Bey?
Dün öyle konuştuk ama farklı bilgiler geldi. Netleştirin. Yani çoğu kişiye tebliğ edilmiş.
Vallahi burada arkadaşlar. Herkes burada.
Ha, efendim.
Açız, herkes burada açız. İnsanlar aç.
Yemek verilmeyecek kardeşim. Gidin dışarıda bir yer bulun, tamam mı? Ekmek arası.
Böyle bir şey yok.
Ne yaparsan yap kardeşim yani. Allah Allah. Öyle bir şey var işte.
Yok.
Var.
Kabul etmiyoruz, yok.
Burası özel mülk, tamam mı?
Evet. Tamam.
Tezcan Galvaniz.
Ben de buranın çalışanıyım.
Evet, tamam.
Açız.
Buranın sahibinin dediği olacak.
Tezcan işçisine yemek verilmiyor.
Arka tarafı da al. Arka tarafı. Arkayı dolan arkayı. Devam et.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. Sözleşme hakkımız engellenemez. Sözleşme hakkımız engellenemez. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza. İşveren şaşırma, sabrımızı taşırma. İşveren şaşırma, sabrımızı taşırma.
Yılbaşında imzalamış olduğumuz toplu iş sözleşmesine uymamakla işçilere içeride yemek konusunda, kıyafet konusunda, temizlik, hijyen konularında mobbinglerle başladı aslında. Şu anki meselemiz iş kıyafeti olsa da bunun tabii bardağı da taşıran son damla olduğunu söylemek istiyorum. Sürecin başından beri işçi her zaman işinin başında, işinin makinesinin başında oldu. Kışlık kıyafet verilmediği için rapor aldığı gerekçesiyle cezalara maruz bırakılmak istenen arkadaşlar oldu. Dün saat 8 itibariyle 8-4 vardiyası arkadaşlar fabrikaya giriş yaptık. Ben de dahil olmak üzere.
Dediğim gibi kıyafetimiz olmadığı, bu şekilde makine başında çalışırsak ki ölümlü iş kazalarına maruz kalacağımız gerekçesiyle işten kaçınma hakkımızı, anayasanın bize verdiği işten kaçınma hakkımızı kullandık. Bunun akabinde patronumuz o zaman size yemek de yok dedi. Yemek vermedi. 11'de yemekhaneye gittiğimizde fabrika müdürümüz Orhan Bey yemek memek yok, burası özel mülk, gidin dışarıda yiyin gibi söylemlerde bulundu. Hepsi videolu şekilde, kayıtlı şekilde, kanıtlı şekilde arkadaşlarımız da mevcut. İş çıkışında evimize gitmek istediğimizde saat 4'te, 16'da servislerin gelmediğini, 4-12 vardiyasının işe getirilmediğini, içerideki arkadaşların da kendi imkanlarıyla evine gitmesi gerektiğini söylediler. Bulunduğumuz bölgede Arslanbey Organize Sanayi Bölgesi'ne bir tane bile otobüs, servis, minibüs gibi bir şey yok. Sağ olsun Kartepe Belediye Başkanımız devreye girdi. Bize iki tane servis tahsis etti. Kartepe Belediye Başkanımız bizi evlerimize bıraktı. Sabah da aynı şekilde geldiğimizde görebilirsiniz. Kartepe Belediye Başkanımız sağ olsunlar her zaman yanımızda oldular. Çayımızı, sabah poğaçamızı, çorbamızı her zaman yanımızda olduklarını ve haklı konumda olduklarımızı bize ilettiler. Biz konumuzda sonuna kadar haklıyız. Biz patrondan, boynerden veya herhangi bir yerden takım elbise istemiyoruz. Patronun işini yapabilmek için iş kıyafeti istiyoruz.
Hasan Sevinç Bana sevincini hak etmişsin gidiyor.
En çok seni gördüğüne sevinecek ha Cengiz Başkan.
600 derece ile 500 derece arasında sıcak bir bölgede çalıştığımız için genelde yanmaz kıyafete ihtiyacımız oluyor. Yanmaz kıyafetlerde bizi koruyucu olarak, yani bu cüruftan korumamız için, yanmamamız için üstümüze uygun bir şekilde verilmesi gereken kıyafetler verilmiyor. Yani bunun eldiven oluyor, tamamen işçi kıyafeti yani tam takım bir işçi kıyafeti oluyor. Bu gelmediği zaman direkt vücudumuza temas ederek ve bizi yakmakta oluyor. 8-4 olan arkadaşların içinde ben de vardım. 8-4 vardiyasıyla serviste geldik buraya. Durumu bir şekilde işte çalışamadığımızı belirttik. Sendikamız sağ olsun bu konuda bize yardımcı oldu, destek oldu ve işten kaçınma hakkımızı kullandırdı. Gün içinde yemek saatimize geçtiğimiz zaman yemekhaneye bile dahil alınamadık. Yani geçip orada kendi hakkımızla oturmak istedik. Oturmak istediğimiz yeri bile kapısını kilitlediler. İçeri giremezsiniz gibisinden bir tutum içindeydiler. Yani bırakın yemek vermeyi, orada oturtturma bile oturtturmadılar bizi. Akşam 4 olduktan sonra servisle eve geçmemiz gerekiyor. Ben mesela kendi adıma Kartepe Belediyesi gelmeseydi, servis gelmeseydi burada kalmıştım. Hiçbir aracım da yok. Gidip gitme şansım yok yani.
Baylar.